<laughs> Mikrofon açık değilmiş.
Öf, ne yapalım? Şimdi aç bari.
Açtım açtım.
Tamam. Arkadaşlar yemin ederim kafamdaki bu değildi. Gerçekten bu değildi. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ceren lerdeyiz? Hoş geldiniz. <laughs> Şey de yapayım, giriş de yapayım. Arkadaşlar bugün önümde panelenmiş ve yufkaya, yufka demişim, hamura sarılmış bir kaşar var.
Dur kapıyı kapatayım.
Teşekkür, ay kolumu getirir misin?
Görüşürüz.
Kolumu getirir misin? Hmm, no, no. Yok mu bunu bir A S M R videosu yapmamız aşkım?
Ne?
Yok mu bunu bir A S M R videosu yapmamız? A S M R.
O zaman. Hayır. Ben o olaya karşıyım.
<laughs>
Teşekkürler.
Güzeller. Hmm. Arkadaşlar bu önümdeki şey yaklaşık yedi bin kalorilik falan. yedi bini biraz geçiyor sanırım. Hamuru, çektiği yağ, bir de kaşar peyniri kendinden çok kalorili bir besin. Ve bunu litrelik yağın içine atıp kızarttık ve hepsini <laughs> çekti neredeyse. Bugün çatal, bıçak, kaşık yok. Bu video kirli sevenlere geliyor arkadaşlar. Çünkü cidden Competitive Eating gerçek izleyicileri, <laughs> tamam mı? Böyle yenmesi seviyor. Matt Stone bir tane videosunda böyle yiyor. En son hatta böyle çok olmadı ya hatta o video atı, atalı. Hep bütün karışım yapıyor ve eliyle yiyor. Çok, çok içinde kaldım. Zaten videoyu ben düzenliyorum ya. Küçük bir A S M R bölümü koyacağım.
Oldu mu? Çok şekilsiz ama tadı gayet güzel arkadaşlar. Aslında hiç biliyorsunuz ki adetim değildir yanında kola içmek ama neden canım çekti bugün kola. Ay çok mu kötü gözüküyor acaba? Oradan bakınca çok merak ediyorum.
Aslında böyle parçaları bölerek e, bir şu dışındaki kıvamı yakalayarak arkadaşlar çok güzel bir ım, aperatif çıkartabilirsiniz. Yani dışına cıvık bir hamur yapıyorsunuz arkadaşlar. Sonra bunu önce kaşar peynirinizi una buluyorsunuz. Sonra yumurtaya. Sonra tekrar una ve sonra da o hamura buluyorsunuz arkadaşlar. O hamura. Cıvık hamura ama hamur cıvık olacak. Böyle güzelce buluyorsunuz. Açık bir yeri kalmayacak şekilde. Zaten bunu dediğim gibi küçük parçalarla yapmak daha kolay olacaktır. Çünkü bu büyük olduğu için hem içindekinin erimesi sıkıntı oldu. <clears throat> Hem de bulamak falan. Sonra da galeta ununa yapıştırıyorsunuz üzerine arkadaşlar. Güzelce ama açık yeri kalmadan. Sonra kızgın yağın içine atıyorsunuz. Biraz kalorili ama çok güzel bir öğün olacağına eminim. Yani ya da böyle güzel bir aperatif. Bence küpler şeklinde bile yapılabilir. Çok güzel görünür. Dur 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 dur. Videonun burasına kadar izlediyseniz arkadaşlar <clears throat> bir beğeninizi lütfen esirgemeyin. Burasına kadar izlediyseniz zaten bu videoyu beğenmeniz gerek. Demek ki diyorsunuz ki Allah'ım ne kadar da güzel bir video izliyorum bunu. Neden sizce? <laughs> O yüzden bir beğeninizi alırım arkadaşlar. Çok çok mutlu olurum. Sizin için bir saniyelik bir şey. Benim için çok önemli bir şey. Artık bunu her videomda söylüyor oldum yani. <laughs> Ya bu videonun başlığını ne yazacağım ya? Hiç onu düşünmemiştim. Bundan iki tane mi yesem diye düşünüyordum arkadaşlar. İki tanesi gerçekten süründürürmüş bu arada. Bence bu bir tanesi de rekor. <laughs> Ya bu kaşar olayı ağır bir şey çünkü dışındaki hamur ve bunun yağı aşırı çekmesiyle birlikte bu daha da ağırlaşıyor. İki tanesi yenir miydi? Denemek lazım ama süründürecek kesin <laughs> arkadaşlar. Çünkü o zaman üç buçuk kiloluk falan bir şey yemiş oluyorsunuz.
Ama dediğim gibi üç buçuk kiloluk neler yedin ki demeyin arkadaşlar. Çünkü yediğiniz şeyin dokusu da çok önemli. Bunu ne zamandır söylemiyordum. Dokusu çok önemli. Kesinlikle üç buçuk kilo et yemekle üç buçuk kilo mantı ya da makarna ya da pizza yemek aynı değil. İzlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Bu arada benim bir fikrim var arkadaşlar. Bu soru cevaplar falan çok isteniyor bu aralar benden. Ben de sizden bir şey rica edeceğim şimdi. Enlerim, yani Ceren'in enleri diye bir video çekmek istiyorum, tamam mı? Bu yüzden de sizin sormanızı istiyorum. Mesela en nefret ettiğin anın, en e, sevdiğin arkadaşın, en favori yiyeceğin, en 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 ya bu bunun ucu bucağı olmayan bir e, soru dağarcığı yani bu. En zorlandığın videon mesela atıyorum. En sevdiğin gün vesaire vesaire. Bu tabii çok absürt sorular da olabilir arkadaşlar ve gerçekten zorlanacağım sorular. Bunları yorumlardan seçip cevaplayacağım videoda ve de haftada dört video yapmak istiyorum demiştim. Sizden de çok güzel geri dönüşler oldu dört video yap diye. Ben de bu şekilde bir video yapmayı çok istiyorum. Çünkü normal düz standart soru cevaplardansa bu videonun daha eğlenceli geçeceğini düşünüyorum. Her iki taraf adına da. O yüzden arkadaşlar siz sorun, ben cevaplayayım. Merak ettiğiniz enim, en, en çok neyden, en çok neyi gibi gibi açıkladım az önce de. Bunları yorumlara yazın. Ben de yorumları seçeyim güzel güzel. Sonra da bir sonraki videoda ya da ondan sonraki videoda bunları okuyarak bir video çekeyim ve cevaplayarak bir video çekeyim. Yani ben çok isterim, eğleneceğimizi düşünüyorum. Sizleri seviyorum. Hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, videoyu da beğenmeyi lütfen unutmayın arkadaşlar. Biliyorsunuz ki beğeni sayımız YouTube algoritması için çok önemli. O yüzden e, benim de izlenmelerim falan bu aralar biraz düştü. Fark etmişsinizdir. O yüzden siz bol bol beğenin ki biraz daha YouTube kanalımızı öne çıkarsın diyorum. Sizleri çok seviyorum. Herkese iyi günler, sevgili kalın. Görüşürüz. Bye bye. Instagram'dan beni takip etmeyi unutmayın. Instagram'dan. <laughs> Bu arada durun bir dakika kapatmadan. Bir tane takipçim diğer videomda yoruma yazmış ki saçlarını düz fön çek. Çektim. Vallahi bugün sırf o yorum için çektim. Video çekecektim. Fön çekeyim dedim. <laughs> Tamam, görüşürüz, bay bay.